Anayasaya aykırı bir şekilde Cumhurbaşkanlığı sistemine geçerken üzerinde mühür olmayan oyları kendisini meclis yerine koyup geçerli kabul eden Yüksek Seçim Kurulu'yla ilgili şüphelerini beyan ettiği için Nasuh Mahruki'nin tutuklandığını hep birlikte gördük. Bu sabah yine sadece iktidarı eleştirdikleri için Fatih Altaylı ve İsmail Saymaz'la ilgili dava açıldığını gördük. İsterseniz Türkiye'nin yarısını cezaevi haline getirin. Bütün muhalefeti de o yarıya itin. Siz geriye kalan yarıda demokrasi oynayın. Hukuk devleti varmış gibi yapın. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Onun için biz bugün burada Zafer Partisi olarak anayasadan kaynaklanan haklarını kullanan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermeye, hukuk devletine destek vermeye geldik. Yarın Zafer Partisi olarak aynı desteği Sayın Ekrem İmamoğlu'na da vereceğiz. Çünkü demokrasi budur. Kemal Bey siyasette bizim rakibimiz olabilir. Ekrem Bey siyasette bizim rakibimiz olabilir. Biz bizim rakibimiz olarak yasaklanmadan kalmalarını istiyoruz. Çünkü demokrasi bunu gerektiriyor. İktidar ise rakiplerine siyasi yasak getirerek gülsüz çiçek bahçesi, dikensiz çiçek bahçesi oluşturma hevesi peşinde. Buna izin vermemeliyiz diye düşünüyorum ve bütün Cumhuriyet Halk Partilileri saygıyla selamlıyorum. Bu mücadelede yanında olacağız. Evet, sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler.